Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Oyun Butik'in ilk videosuyla karşınızdayız. Ben Mutluhan. Yanımda da Burak'la birlikte bugün ilk videomuzu çekiyoruz. İlk videomuzu bir oyun videosu değil de bir tanışma videosu olarak çekelim dedik. Hem sistemimizi toplarken, işte bu kanalları açarken ya da bu zamana nasıl geldik onu anlatmak için ve ilerleyen zamanlarda ne yapacağımız hakkında konuşmak için bu videoyu çekiyoruz. Evet Burak, şu anda yani zor günler geçti. Artık tam son noktaya geldik yani.
Ya bu video çekme işi gerçekten çok heyecan vericiymiş.
Heyecanlı, aynen.
Yani ben bu kadar heyecanlanacağımı tahmin etmiyordum.
Yani biraz, evet. Ben de ilk başta heyecanlanacağımı hiç tahmin etmiyordum. Ama bakalım.
Ya yapacağız ya, biz bu işi yaparız, sıkıntı yok.
<laughs> Aynen, aynen.
Ya hep kendimize inandık, öyle söyleyeyim. Ya çünkü bu sistemi toplarken gerçekten hani o kadar çok stres olduk ki yani sistemi toplarken sistem çalışmadı, olmadı, bir şeyler oldu.
Aynen. Evet.
En sonunda çalıştırdık.
Yani <laughs> zar zor, zar zor.
Şimdi çalışıyor, artık çalışıyor.
Yani başımızdan bir sürü şey geçti. Hatta düşünsene parçaları bile tek tek aldık yani. Tek bir önce onu aldık. Hesaplamayı yaptık. Tamam, bir dahaki ay şunu alabiliyoruz. İşte yani o şekilde uğraştık. Bir yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Hani videolarımız olsun, oyunlarımız olsun, hani oynayacağımız oyunlar olsun, anlatacağımız sistemler olsun, toplayacak sistemlerimiz olsun. Hani
Kanalımızın yapısı bir kere diğer oyun kanallarından farklı arkadaşlar. Yani bunun altını çizmekte fayda var.
aynen öyle.
Biz keyif aldığımız oyunları oynayacağız. Yani hani yeni çıkan oyunları da elbette oynayacağız ama
Tabii ki.
öncelikle biz keyif aldığımız işi yaparken, yani oyun oynarken sadece sizle paylaşmak istedik. Çünkü biz hikayesel oyunları seviyoruz. Ben ve Mutlu abi. Zaten tanışma hikayemiz de biraz öyle.
Aynen.
<laughs> Yani onu da anlatırız daha sonra ya da belki bu videoda anlatırız, bilmiyorum.
<laughs> Zamanımız kalırsa onunla anlatırız.
<laughs> Çok fazla <laughs> ya çok şey yaşadık ya.
Çünkü anlatacak bayağı bir şeyimiz var. Hani çok şey yaşadık. Yani anlatılacak, hani bitmeyecek çünkü.
Olaylar oldu ya, bayağı olaylar oldu.
Yani bayağı.
Yani biz keyif aldığımız işi yaparken sizlerle paylaşmak istiyoruz bu anılarımızı. Ve sizlerin gönlüne taht kurmaya <laughs> geliyoruz diyebilirim. Biraz böyle siyasi parti gibi oldu ama
Aynen öyle. Biraz <laughs> ama izleyen arkadaşlar büyük ihtimal bizim heyecanımıza verecekler. Çünkü hani biz yani şu noktaya gelene kadar çok uğraştık. Hani uğraştık, geldik. Velhasıl kelam geldik yani.
ya herkesin kafasında artık olay biraz daha dijital yayıncılığa döndüğü için herkesin kafasında bir YouTube'a girme işi var.
Öyle diyelim. Aynen.
İşte Twitch'ten canlı yayın yapma istekleri var.
Aynen.
Biz de aslında böyle bir istekten işte diğer YouTube kanallarına örnek alarak bu yola başladık.
Evet.
Belli bir kitleye ulaşma amacımız var öncelikle.
Evet.
Bunları sizler sayesinde olacağını düşünüyoruz.
Olayımız böyle açıkçası.
Yani şimdi sadece oyun değil bizim işimiz. Yani yapacağımız şey, kafamızdaki planladığımız durumlar sadece oyun değil.
Sadece bilgisayar oyunu değil aslında. Yani birbirimize ikimiz karşılıklı tavla oynarken de video çekip atabiliriz yani.
Aynen. Yani biz şimdi amacımız hani kitlenin ne kadar oyun sevdiği ya da oyunu ne kadar yaşayarak oynadığını görmek. Yani biz amacımız bu. Çünkü biz oyun oynarken, örnek veriyorum, bir Max Payne oynarken yani ben oradaki Max'im aslında. Yani ben oyunu o şekilde oynamayı seviyorum. Oyunun tamamıyla içinde olmayı seviyorum. Şimdi Burak'la zaten bizi kesiştiren nokta oydu.
Oyunlardı.
Oyunlardı. Şimdi mesela en basit örneğini vereyim. GTA 5 çıkalı ne kadar oldu?
Abi 2013 yanılmıyorsam konsola çıkış tarihi.
Konsola çıkış tarihi. Şimdi ben daha hiç oynamadım oyunu. Toplasan 3-5 tane videosunu izlemişimdir. Ki ben hani GTA 4'ü mesela örnek veriyorum, Vice City falan. Yani onlar da var. Ama GTA 4'ü bile hani oynarken tamamıyla yaşayarak oynadım ve herkes oynadı. Herkes bitirdi oyunu defalarca. Ben kimseden de bir şey öğrenmedim. Yani ne oluyor?
Spoiler yemek istemiyor, sevmiyor.
Yani kendim oynayarak, öğrenerek şey yapmayı istiyorum. Yani oynamayı istiyorum. Şimdi insanlara bakıyorum, oyun oynarken çift ekran kullanıyorlar genellikle. Açıyorlar bir ekranı, YouTube'da oynanan bir oyunu.
Walkthrough'unu yani oynanışını izliyor.
Aynen.
Bu bölüm nasıl geçiliyor?
Oynayışını izliyor. Bölüm nasıl geçilir? Hani ben öyle oynamıyorum oyunları. Daha çok. Oynadığım bölüm belki 30 sefer 40 sefer tekrarladığım oldu. Artık koltuktan aynen <laughs> helikopter görevi gibi.
<laughs> O GTA Vice City'deki helikopter görevi.
Yani mesela helikopter görevini ben hiç geçemedim. Yani tamamıyla yani kaç tane klavyem gitti onun yüzünden.
İşte hardcore gamer olmak böyle bir şey arkadaşlar.
<laughs> Böyle bir şey. <laughs> Şimdi oyunların dışında bir de bir program hazırladık biz. Hani programımız olacak. Bu canlı yayın da olabilir. Bazılarında hani kayıt yapıp tekrar hani bu video gibi de yapmayı düşünüyoruz. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah onlar da olacak. Efsane köşemiz olacak. Efsane oyunları oynayacağız. Yani bizim gönlümüzde taht kuran oyunlar %90 kitlenin de yani bayağı büyük bir kitlenin de gönlüne taht kurdu. Hani bir de şu an içimizde yani ben çok kanalda gördüğüm yani göremediğim insanlar var. Nasıl insanlar? Mesela çevrende vardır illaki böyle 35-40 yaşında ama eski oyuncular ama o adamlar hep arkada böyle.
Aynen eski oyunculardan böyle.
Sen bilmiyorsun onları. Mesela normal adam ne bileyim bir memur işten eve çantasını alıp gidiyor. Ama sen bakıyorsun o adamın içinde bir oyuncu yatıyor aslında.
Yani Mutlu abiyle bizim tanışma hikayemiz de biraz öyle aslında.
Aynen öyle.
Yani Mutlu abi ben kitap almaya gitmiştim. Mutlu abiyle öyle Konuştuk yani.
Sadece rastgele yani.
Ben
Tamamıyla hiç öyle bir şey yok yani aklımızda.
yani işte hadi o kadar samimi olduk ki yani kan çekti diyeyim. Yani nasıl oldu bilmiyorum.
Diyelim aynen.
Ya yaz tatilinde ne yaptın? İşte öyle bir muhabbet döndü. İşte ben dedim oyun oynuyorum. İşte sabahtan akşama kadar işte canım sıkılıyor vesaire vesaire dedim.
Aynen aynen. Benim direkt radarlar açıldı orada. Ne? Oyun mu?
<laughs> Mutlu abi de kendi konuşacak biri arıyormuş. Böyle bir oyuncu arıyormuş.
<laughs>
Böyle olduğu zaman da işte biz böyle velhasıl kelam YouTube kanalını açmaya karar verdik oyun olarak.
Evet. Şimdi bakalım hani neler olacak, neler bitecek bilmiyoruz tabii. Ama içimizde bir çocuk var. Yani evet, oyun oynamaya aç.
Oyun oynamaya aç.
Yani hedeflerindeki doğruyu her zaman, yani bir kere doğruyu kabul ettiyse o doğrunun izinde devam etmeye çalışan bir çocuk var içimizde. Yani birçok oyun oynayan arkadaşlarım var çevremde ama hani kafamın uyduğu pek insan yok. Çünkü arkadaşlarım sadece veya çevremdeki insanlar veya YouTube'da ya da Twitch'te gördüğüm insanlar sadece oyunu oynamak için oynuyorlar. Ama oyunu bir de yaşayarak oynamak var.
Çok başka bir şey abi.
Şimdi ilerleyen zamanlarda şu an bir tanışma videosu yapıyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda bir ekipman videosu da yapmayı planlıyoruz. O ekipman videosunda nasıl bir delilik yaptığımı, <laughs> nasıl bir sistem, hani sadece bir bilgisayar için değil, bilgisayar, ses sistemi, odanın nasıl bir hal olduğu.
Ses sistemi özellikle.
Hani burası bir, yani bir gencin yatak odasıydı. Yani öyle tarif edeyim. Bir genç odasıydı bir zamanlar.
Bir zaman.
Şimdi burası bambaşka bir hale dönüştü ve bunların hepsi yavaş yavaş oldu. Yani bizim aşırı bir sabrımız oldu. Hani yanımda olan arkadaşlar, iş arkadaşlarım falan da çok iyi bilir. Hani bunu Burak da biliyor. Hani her şey yavaş yavaş, kademe kademe. Yani bu da çok sabır isteyen bir şeydi ve ben bu sabrı göstereceğime hiçbir zaman inanmıyordum.
Çok tez canlı bir insan Mutlu abi benim tanıdığım kadarıyla.
Yani biraz istediğim bir şey hemen olsun istiyorum. Hani bunu Burak da çok şey yapmıştı. Hani Burak niye öyle olmadı? Burak niye böyle olmadı? Burak bunun uçması lazım. Niye uçmuyor? İşte bir sıkıntı oluyor. Burak niye böyle oldu? Hani kardeşim de sağ olsun hiçbir zaman şey yapmadı. Hani iş yerinde arkadaşlarım olsun bayağı artık stresle ya Mutlu tamam artık tamam hani yeter de noktasına gelmişti.
İşte bugün hepsi bitti.
Bugün hepsi bitti. Bakalım yani inşallah <clears throat> istediğimiz gibi olur. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hani devamı gelecek zaten.
Biraz kendimizden bahsedelim abi.
Bakalım.
Ben lise son sınıf öğrencisiyim. Yani çok fazla kanalda olamayacağım gibi bu yıl içerisinde. Ama elimden geldiğince yine Mutlu abi yalnız bırakmayacağım kanalda.
Bu yıl çok olamayacağım ama oyun sevgim <laughs> daim kalacak. Öyle söyleyeyim.
Daim aynen. O yok. O zaten şey ayrı bir dünya içeride.
Çok fazla kanalda olamayacağım dediğim gibi ama yine her zaman işte gerek YouTube'da gerek Twitch'te gerek sosyal medya hesaplarımıza sürekli sizinle olmaya çalışacağım. Mutlu abi de kendinden biraz bahsetsin. İşte ne iş yapıyor, nedir?
Ben de arkadaşlar bir kitapçıda çalışıyorum muhasebe görevlisi olarak. Muhasebeciyim daha doğrusu, en basitinden söyleyeyim. <laughs> Muhasebeciyim. <laughs> Şimdi Eylül zamanı yaklaşıyor biliyorsunuz. Okul sezonu açılıyor. Hani çok yoğun olacağımız zamanlar. Hani çoğu sabah, yani çoğu günlerde sabahlayacağım. Yani bilgisayar başında. İş yerinde de bilgisayar başında geliyorum. Evde de bilgisayar. Yani bilgisayar benim tamamıyla hayatımda var. Şimdi çok fazla beni etkileyeceğini ben zannetmiyorum. Hani Burak için ayrı da benim için çok fazla etkilemeyecek. Çünkü ben bu işi hani ne zamana denk geleceğini biliyordum. Hani her şeyimi hesaplamıştım, ince ince ayrıntısına kadar hesapladım. Tamam, çok yorulacağım eyvallah ama yapacak bir şey yok. Yani biz buna gönlümüzü verdik. Yani bir kere başladık.
Bir kere başladık artık ya.
Yani şu videoyu bile çekerken bayağı bir uğraştık yani hatta bugün. Ama
Ya bu videonun ertelenmesi var. Bu videoyu biz 2 hafta oluyor sanırım.
evet.
Erteledik 2 haftadır sürekli.
Tabii 2 hafta. 2 haftada sadece şu kaydı yapmak için 2 hafta erteledik. Hani elimizde olmayan sebeplerdi. Bir parça eksik oldu. İşte ne bileyim bir parça eksik oldu. Ya da zamanımız olmadı. İşimiz çıktı.
Müsait olamadık yani.
Müsait olamadık. Yani sonuçta sokak ortasına çekmiyoruz bunu. Yani bizim de bir yaşantımız var. Onun da bir ayrı yaşantısı var. Benim de ayrı bir yaşantımız var. Yani bunları biz inceleyip sık dokuduk mu denir artık. Yani ince ince eledik, uğraştık, ettik. Yani bize geri dönüşünün iyi olacağını düşünüyorum ben. Hani takipçiler olur, aboneler olur. Ben ya bu konuda insanların da hani, çünkü bizim gibi insanlar da var onların arasında, o oyuncuların arasında. Hani zaten
Biz zaten buna inanarak bu işe giriyoruz.
tabii yani bizim hani amacımız hani biz oyun oynayalım, internette en çok biz izlenelim, işte şöyle yapalım düşüncesinde değiliz.
Kendimiz gibi insanlarla tanışmak istiyoruz.
Aynen. Yani bizim arkadaş çevremiz çoğalsın.
Yani kısacası bu.
Bizim kafamızda olan arkadaş çevremiz çoğalsın.
Ya birlikte online oyun oynayalım.
Yani aynen öyle.
Birlikte vakit geçirelim. Buluşmalar yapalım.
Yani bir organizasyon yapalım. Hani Oyun Butik bugün işte nerede? Örnek veriyorum.
Bir internet kafede atıyorum yani.
İnternet kafede ya da ne bileyim ya da internet kafede olmayabilir. Mesela Mecidiyeköy'de buluşma yapalım. Örnek veriyorum. Buluşalım. Herkesin bilip de bilmediği bir şey var. Mesela benim bilgim, benim bildiklerimi sen bilmiyorsundur. Senin bildiklerini ben bilmiyorumdur. Mesela sen şimdi yazılım hakkında biraz daha bilgin var. Mesela benim oyun hakkında biraz daha, işte donanım hakkında, parça hakkında biraz daha bilgim var. İşte vesaire vesaire. Şimdi bunları paylaşmak tabii çoğaltılabilir yani bir sürü şey var.
Yani tabii çoğaltılabilir bu da.
Yani bunları Birlikte yapabiliriz. Hani insanlar bir topluluk oluşturabilir. Herkes bir topluluk oluşturabiliyor. Hani oyun için ben çok bir topluluk yok herhalde bildiğim kadarıyla. Yani aşırı bir yoğun, aşırı bir topluluk yok. Herkes sadece şu anda hani oyun izliyor. Sadece evde oyun oynamaya çalışıyor. Hani biz belki bunları bir şey yapabiliriz. Hani bir araya toplayıp bir şeyler birlikte bir aktivite yapabiliriz yani.
Ya tabii diğer yayıncılarla, YouTuber'larla birlikte yürütebiliriz bu işleri.
Tabii tabii onlarla
Yani Türkiye'de oyun sektörünü tamamen farklı bir boyuta taşıyabiliriz belki de.
tabii boyuta taşımak. Ya bizim amacımız o aslında Burak.
Evet.
Yani biz onu hedefliyoruz. Ya inşallah yani yapacağımıza ben inanıyorum. Hiçbir zaman şey olmadı. Hani bazen çok moralimiz bozuldu. Bazen canımız sıkıldı ama yani bugün bu videoyu çekiyoruz. İnşallah paylaşacağız da. Ya kanalımızın ilk videosu olarak da paylaşacağız bunu. Sonrasında illaki bir sürü video gelecek. Ama bu videonun bir önemi var. Hani bir hata ettiysek de affola. Hani sürçülisan ettiysek affola. Yani heyecanımıza <laughs> verin onu da yani kusura bakmayın ama uğraştık. Yani bayağı bir uğraştık hatta. Yani inşallah sonuçları, ya biz ona inanıyoruz evet.
Sonuçları güzel olacağına inanıyoruz.
Yani içimizdeki çocuktan bahsetmiştim ben, o içimizdeki çocuk ona daima inanıyor. Yani biz içimizdeki çocuğu ben mesela işe giderken bırakıyorum evde. Yani öyle anlatabilirim sana. Geri geldiğim zaman yepyeni bir ben oluyorum. Ne kadar yorulsam da, ne kadar kafam yoğun olsa, işte ne bileyim ne kadar çalışmış olsam da ben eve geldiğim zaman dinamik oluyorum. Neden? Çünkü aklımda sadece o hikayeyi yaşamak var.
Yani ya bambaşka bir boyut ya.
Yani onu hedefliyoruz, inşallah da istediğimiz gibi olacak. Yani ben kendime güveniyorum. Burak da kendine güveniyor. Hani
Ama şunu iddia etmiyoruz. Biz çok iyi oyuncuyuz, çok yetenekliyiz.
ha tabii onu da söylemiyoruz.
Bu değil.
Yani el elden üstündür.
Yani çoğu zaman sizi kanser edebiliriz yani <laughs> oyun oynarken.
<laughs> Evet.
Ama o kadar da olur canım.
Yani o da yani kesip atmıyoruz. Doğal. Yani bizim amacımız doğallık. Yani
Ya işte oyunu hızlandırmak yok mesela. Oyun mesela bir bölümü 40 dakikada geçtiysek o 40 dakikada izleyeceksiniz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> şimdi ya zaten ileri sarabiliyorsunuz istediğiniz kadar. <laughs> Ya amacımız oyun oynarken hem muhabbet etmek hem de oyunu yaşamak. Hedefimiz bu. Bir topluluk oluşturmak istiyoruz. Yani amaçlarımız bunlar. Hani bu videoyu da böyle biraz salaş çektik ama sürçülisan ettiysek tekrardan affola. Hani oyun butik olarak şu an iki kişi olsak da yani ilerleyen zamanlarda biz çok kalabalık bir aile olacağımızı düşünüyorum ben.
Yani
Hani bu fikir Çıktı. Ben paylaştım, paylaştım, paylaştım. Kafama uygun kimseyi bulamamıştım. Ta ki Burak'la tanışana kadar.
<laughs> Eyvallah abi sağ ol.
Burak'la tanıştık. Fikirlerimi söyledim. Olur abi, destek olurum sen dedi. Tekrardan çok teşekkür ediyorum kendisine.
Benim de her zaman kafamda YouTube'a girme, YouTube'a girme, YouTuber olma, işte yayıncı olma sürekli vardı.
Evet.
Tabii oyun hakkında çok fazla düşünmüyordum. Oyun oynuyordum. Yani sadece oynuyordum. Yani diğer insanlara işte nasıl oynadığımı göstermek gibi bir isteğim yoktu açıkçası. Daha farklı tarzda videolar çekmeyi düşünüyordum. Fakat oyun da her zaman içimde sevgi olarak olduğu için, böyle fırsat da geldiği için hem YouTube'a girdim hem de oyun oynayacağım. Gerçekten bu hoşuma gitti <laughs> ve ben de direkt Mutlu abi arkandayım dedim ve birlikte yaptık.
Yani bir de görünmeyen kısımlar var. Hani tamamıyla olayla ilgisi olmayıp da hani olayın ne olduğunu bile bilmeyip yanımda olan, bana destek veren arkadaşlarım var. Bunlar iş arkadaşlarım. Mahalleden işte kardeşlerim, eşim, dostum, akrabam diyeyim. Hani onlar da çok destek verdi. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ama sonuçta bugüne geldik. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz şu anda hala. Yani bilmiyorum. Yani şu anda ne anlatabilirim, ne şey yapabilirim ama çok farklı düşüncelerimiz var. Hani onu tekrar dile getirmek istiyorum. Çünkü insanların hala içinde kalan oyunlar var. Yani benim de hala içimde duran oyunlar var. Mesela ben ilk oyunum Max Payne 2 idi. İlk bilgisayarımda, bilgisayarın içinde yüklü gelmişti. Ben Max Payne 2'ye kadar daha hiç bilgisayar oyunu oynamamıştım. Hani sayılacak oyunlar değil yani şimdi. Ama Max Payne oyun, Max Payne 2 benim oyuna giriş, oyun oynamaya giriş oyunumdur. Şimdi Max Payne 2 ile başladı. Peşinden Underground 2 ile devam etti. <laughs> GTA Vice City ile de.
Underground 2 ya. Efsane bir oyun.
Aynen, yani efsane bir oyun. Ya onu da tekrar oynamayı düşünüyoruz. Hani insanların gözünde bir şey canlansın diye. Hani tekrar maziye bir canlansın.
Maziye bir bakış atalım.
Hani böyle çok uzak uzadı uzadı değil de hani bazı yerlerine. Çünkü hani Underground 2 çapında bir oyun daha yapılmadı. Hani Need for Speed bu oyunlarda çok devam etti.
Yeni bir oyun çıkarlar hatta, bu en son çıkan oyunları da çok güzel bir oyun.
Yani 2015 miydi? Need for Speed 2015 mi?
Ya en son çıkan oyunları işte en son çıkan oyunları gerçekten hani videolarını falan gördüğüm zaman hoşuma gitti bayağı.
2010 en son çıkan oyun.
İnşallah onları da oynarız.
Onları oynayacağız. Yani benim bir düşkünlüğüm var arabalara karşı. <laughs>
Ya simülatör oyunlarına ikimizin de, Mutlu abiyle benim gerçekten düşkünlüğümüz var. Ben mesela saatlerce Euro Truck'ta tır sürebilirim. Yani cidden sürebilirim.
Yani mesela benim de Farming Simulator var. Farming Simulator 2015'te efsanevi bir şeyim var. Bir atraksiyon yaşıyorum yani oyunda. Yani ben bildiğin çift ekiyorum, ben ekiyorum orayı yani kazma kürekle ben ekiyorum orayı. Öyle bir şeyimiz var. Çünkü hani oyunu dediğim gibi tekrar yaşayarak oynamayı seviyoruz biz. Yani oyun içinde biz varız her zaman.
Söyleyeceklerimiz <laughs> sanırım bu kadar.
Bu kadar. Evet. Daha bir sürü şey var aslında. Bize kalsa biz susmayız da.
Artık arkadaşlar yayınlarda, YouTube videolarında bunlara tekrar tekrar değiniriz. İşte başımızdan geçen hikayeler olur, işte diğer şeyler olur.
Tabii tabii.
Yani oyun tamam oynayacağız ama oyundan ziyade muhabbet, sohbet, arkadaşlık, dostluklar kuracağız sizlerle.
Evet. Ya hedefimiz bu.
Yani bunun için de sabırsızlanıyoruz.
İnşallah.
İnşallah en kısa sürede sizlerle birlikte oyun videolarıyla karşınızda oluruz. Ben Burak Topçu.
Ben Mutluhan Kalender. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için.
İyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler dileriz. İyi günler.